Hayata geçirdiği tüm projelerde yerlilik ve millilik hususlarını ön planda tutan bakanlığımız açısından 2023 yılı Nisan ayında ilk milli elektrikli tren setlerimizi hizmete aldığımız Eylül ayında %70 yerlilik oranı ile üretilen yerli ve milli sürücüsüz metro aracımızı raylara indirdiğimiz ve şimdi de Halkalı İstanbul Havalimanı Gayrettepe metro hatlarında kullanılacak sürücüsüz yerli metro setimizi teslim alarak taçlandırdığımız bir yıl oldu. 2023 yılında Türkiye yüzyılına yakışır bir başlangıç yaparak yerli aracımız TOGG'a kavuştuğumuz gibi yerli ve milli sürücüsüz metro setlerimize de kavuştuk. Üstelik bu yıl İstanbul Havalimanı Gayrettepe metrosunda bir ilk olarak yerli ve milli metro sinyalizasyon sistemlerini kullanmaya başladık. 22 Ocak 2023 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle İstanbul Havalimanı Gayrettepe metro hattının İstanbul Havalimanı Kağıthane kesimini İstanbulluların hizmetine sunmuştuk. 2024 yılı ilk çeyreğinde Kağıthane Gayrettepe kısmını da açmayı planlıyoruz. İstanbul Havalimanı Halkalı metro hattımızın yapım çalışmalarını ise tüm hızıyla sürdürüyoruz. Hattımızın 24 kilometre uzunluğundaki İstanbul Havalimanı Kayaşehir kesimini de 2024 yılı Mart ayından önce hizmete açmayı planlıyoruz. Bu hatlarda kullanacağımız 25 metro setinin ilk 10 seti acil ihtiyaç nedeniyle yurt dışından gelmişti. Bu araçlar ilk etapta sürücülü olarak tasarlandı ve şu anda İstanbul Havalimanı Kağıthane arasında başarıyla hizmet etmektedir. 10 setin devamındaki 15 seti ise %60 yerlilik şartıyla şu an sizlerle bir araya geldiğimiz tesislerde üretiyoruz.
Ve ilkini bugün teslim almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geri kalan 14 setin tamamını da 2024 yılı içerisinde inşallah teslim alacağız. Bu setlerin tedarik sürecinin tamamlanmasının ardından şu anda çalışan 10 metro setini de modernize ederek sürücüsüz sinyal sistemine uygun hale getireceğiz. Bugün teslim aldığımız %60'ın üzerinde yerlilik oranıyla üretilen ilk aracımız 9 ay gibi kısa bir süre içerisinde tamamlandı. Metro setlerinde %60 üzerindeki yerlilik oranı ekipmanlar arasında motor, araç gövdesi ve körük, ısıtma, havalandırma, klima, aydınlatma ve yardımcı güç sistemi gibi çok önemli bileşenler bulunuyor. Üstelik ilk defa bu projeyle motorunu yerlileştiriyoruz. Motor içerisindeki bileşenlerin %73'ünü yerli sanayi kaynaklı üretiyoruz. 1142 kişi taşıma kapasitesine sahip ve tasarım hızı saatte 132 kilometre olan bu sürücüsüz araçlarımız metro hattı içerisinde 120 kilometre hızla hareket edeceklerdir. Bu hız ile araçlarımız Gayrettepe ve Halkalı güzergahlarında İstanbul Havalimanı'na ulaşımı 30 dakikaya düşürmekte ve şehir içi karayolu trafik yükünü önemli oranda azaltmaktadır. Araçlarımızın tüm hareketi, kapılarının açılıp kapanması herhangi bir personel olmaksızın tamamen otomatik olacak. Araçlar bütün bir işletme boyunca kontrol merkeziyle kendi bilgilerini paylaşarak anlık olarak takip edilmesini sağlayacak. Metro setlerimizde sesli ve görsel yolcu bilgilendirme, acil bir durumda haberleşme sistemleri, kapalı devre kamera sistemleri, özel bagaj taşıma bölümleri, engelli yolcular için güvenli alanlar da mevcut bulunmaktadır. İşitme engelli vatandaşlarımızın anonsları okuyabilmesi için özel LCD ekranlar da vagon içerisine yerleştirildi. Ayrıca İstanbul Havalimanı ile seyahat edecek yolcularımız da havalimanı uçuş bilgilerini araç içerisinde takip edebileceklerdir. Kamu ve özel sektör bazında raylı sistem araçları ihtiyacının belirlenmesine yönelik yaptığımız çalışmalarda 2035 yılına kadar ülkemizin ihtiyaçlarını belirledik.
Verimli bir işletmecilik için ihtiyaç duyulan kaynak yaklaşık 22,6 milyar avro civarındadır. Ülkemizin saatte 160 kilometre hıza sahip Yeni Sakarya ismini verdiğimiz ilk milli ve yerli elektrikli tren seti projemizde iki prototip seti tamamlayarak hizmete sunduk. Seri üretime başladık. 2030 yılına kadar bu tren setlerinin sayısını 56'ya çıkarmayı planlıyoruz. Saatte 225 kilometre hıza sahip milli elektrikli hızlı tren seti projesinde de tasarım çalışmalarında son aşamaya geldik. 2024 yılında prototip üretiminin tamamlanmasını hedefliyoruz. Eskişehir 5000 milli elektrikli ana hat lokomotifi projesinde de prototip imalatını tamamlayarak raylara indirdik. Milli banliyö seti prototip araç üretimi çalışmalarımız da aralıksız devam ediyor. Milli tren vizyonu ile Milli Banliyö ve Hızlı Tren projesinde CER motoru ve tren kontrol yazılımını da TÜBİTAK Rute ile birlikte Turasaş markalı olarak geliştiriyoruz. Ve artık Aspilsan tarafından %51 yerlilik oranıyla üretilen ilk ihtiyaç aküsü bataryalarına sahip metro araçlarında kullanacağız.
Sayın Bakanımız, sizi bir süre daha sahnede misafir etmek isteriz. İzninizle bu önemli... Tabii bakanım, buyurun.
Ya Allah, Bismillah.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet.